Hepinize merhaba arkadaşlar. Ceren lerdeyiz? Hoş geldiniz. Bugün pamuk şeker yeme rekoru kırıyoruz. Dev pamuk şeker yiyeceğiz. Şimdi arkadaşlar hepinizin kafasından geçen soruyu yanıtlıyorum. Dev pamuk şeker neden yaptırmadın Ceren böyle normal pamuk şeker formunda? Çünkü yaptıramadım. Yani benim yaptırabildiğim şeyleri yaptırdığımı biliyorsunuz arkadaşlar. Mesela donut olsun, olsun. 3 yere falan sordum ve yapamayız dediler yani. Zaten o ebatta bir pamuk şekeri hemen yaptığınızda sönme ihtimaline ve dışarıdan hani gelen bir şeye karşı korumak amaçlı yemeniz gerekiyor yani. Ben de kısa yolunu buldum ve pamuk şeker söyledim. Onları böyle yığdım üst üste üst üste ve bence çok güzel bir görüntü olduğunu düşünüyorum. Videolarım böyle çok seyrekleşti bu aralar. Dudağımda yaralar çıkmaya başladı arkadaşlar. Instagram'dan beni takip edenler bilir. Yüzümü de snap atmıyorum ne zamandır. Çok yaralar çıktı dudağımda ve beni yemek yerken ve konuşurken ve gülerken çok rahatsız ediyordu. Ben de böyle biraz bekledim ki biraz geçsin falan. Yok yani daha da arttı falan. Neyse bu biraz geçmiş hali. Yara mara artık video çekmem lazım yani dedim. Çünkü video çekmeyince ben de huzurlu olmuyorum yani. Çok seviyorum video çekmeyi biliyorsunuz. Yani hiç lafı uzatmadan pamuk şeker yeme rekorumuza başlıyoruz. Evet, sürede açıyoruz. Bu arada pamuk şeker de saf şekerden yapıldığı için Ali dedi ki bana lütfen dedi kendini zorlama dedi. Şeker hemen kana karışan bir şey, korkuyorum falan dedi ben bu videoya girerken. Sizi bilgilendirmem gereken bir şey var. Biliyorsunuz ki asla hiçbir fırsattan geri kalmanızı istemiyorum. Ben şu şekilde çantalar aldım arkadaşlar, bakın. Çok tatlı değil mi ya? Bu çantaların olduğu Instagram sitesinde şöyle içini falan da göstereyim. Bir de böyle bir askısı var asmak isteyenlere. Böyle bir renge ihtiyacım vardı. Bir tane de krem rengi aldım. Krem rengim de yoktu. Böyle de bir şeye ihtiyacım vardı. Ve ben hep küçük çantalar kullanıyorum. Böyle bunu da bir içini göstereyim falan. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Böyle bakın askısı falan da örgü. Ve askısını içeriden ayarlayabiliyorsunuz şuradan. Pamuk şekerlerimden gösteremiyorum çantaları. Ve gerçekten çok uygun bir fiyat aldım. Ama asıl can alıcı noktayı size söylüyorum. Şu anda Instagram sayfasında 3 al 2 öde gibi bir kampanya var. Ve yılbaşına özel harika bir çanta çekilişi yapmışlar. Bu çekiliş kaçmaz diyorum. O yüzden Instagram sayfasını aşağıya bırakıyorum. Ve de çantaların gene de Trendyol linkini de bırakıyorum. Trendyol'da da çok dev bir kampanya yapmışlar. Aynı zamanda pamuk şekerlerin linkini de bırakıyorum dedikten sonra başlayalım videoya. Siz anladınız mı?
O tatlının getirdiği diş ağrısı berbat bir şey gerçekten arkadaşlar. Bu arada ben pamuk şekere bayılırım. Dememe gerek yok herhalde. Bayağı çiğneniyor falan bu pamuk şeker. Ben hemen biter diye düşünüyordum ya.
Saf şeker yiyormuşum gibi. Ben şey sandım, böyle dışarı satılan pamuk şekerler gibi böyle kafamı geçirip hepsini 3 dakikada falan yerim sandım. Hatta bana dedi ki sen çok su içersin dedi. Bana bir litre su getirdi. Ben kafamda diyordum ki ne su içeceğim ya, hemen biter falan diyordum. Bir şey dinlemek istiyorum. <gasps> Pamuk şekerlerim bak. Buldum kolaylaştırmanın yolunu. Yemek yarışmalarında yapılan her şey mübahtır arkadaşlar.
Şeker baydı. Takdir edersiniz ki. Eskiler bilir. Benim çok kolaya batırıp nugget falan yemişliğim var. Çok eski videolarımda. Aa. Hı. Hiç böyle şeyler yapmaz bu telefon. Neden yaptı anlamadım arkadaşlar öncelikle. Pamuk şekerimiz bitti. Şimdi burada Antalya'da bir kafe var. Pamuk şekeri bedava veriyor. Hani orada kafede oturan müşterilerine. Ben bayılıyorum. Pamuk şekeri gerçekten çok severim. Sonlarına doğru biraz böyle falan yapmış olabilirim ama 36 tane pamuk şeker vardı önümde. Sadece şekerden oluşan bir yapı olduğu için bayıyor bir süreden sonra. Neyse Ali sürekli bana gider, hatta orada otururken böyle iki tane Ayşe iki tane bana pamuk şeker alır, biz de yeriz. Ve o kadar güzel gelir ki o. Ama mesela şu an süre pamuk şekerle arama mesafe koymak istiyorum yani. Bu arada böyle pamuk şekere uygun giyindim. Fark ettiniz mi? Tacım falan. <laughs> Midemin doluluk oranına zorluk puanı vermiyorum ama kiloda hafif bir şey olabilir. Yemesi ve sindirmesi biraz zor bir şey. Yani şöyle yemesi zor. Mesela ağzımın içi şu anda full. Hani şeker yedim ya, şey oldu. Karıncalandı, böyle başka bir şey hissetmiyor yani. Hani suyu bile sadece soğuk bir şey olarak hissediyorum. Çok garip bir tat var ağzımda şu anda. Onun dışında pamuk şekerlerin kalitesi gerçekten çok güzel. Dediğim gibi aşağıya linkini bırakıyorum. Güzel tatları. Doğru puanı o yüzden doluluk oranı, ay biraz, ay bak ağırlık nasıl çöktü. 3,5 kilo makarnadan sonra bu kadar ağırlık çökmemişti. Tamam, o zaman zorluk puanı 10 üzerinden 7-8 verelim. Çünkü ağzımda bıraktığı tat, bu ağırlık hissi, bu şeker falan. Ama midemde tahmin edersiniz ki bir dolma yok. Ama hiçbir şey yemek istemiyorum. İşte böyle yapıyor bu şeker. Videoyu beğenmediysek videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeden videodan çıkmayın. Ayrıca da yorumlarda görüşlerinizi mutlaka bildirin. Biliyorsunuz ben her zaman oradayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bu ailenin bir parçası olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Herkese iyi günler. Sevgiyle kalın. Görüşürüz. Bay bay.